Sevgili kardeşim, yalnız değilsin. Biz büyük bir aileyiz. Sen, biz ve diğer kardeşlerimiz. Hayat denen uzun ince bir yolun yolcularıyız hepimiz. Bundan sonra kalan yolumuzu seninle birlikte yürüyeceğiz. Engeller çıkarsa aşacak, yorulursak oturacak, sevinince havalara uçacağız. Belki de biz hayatı yoracağız. Birazcık da o düşünsün. Lütfen ihtiyaçlarını kurşun kalem ve el yazısıyla yaz. Mektubunu posta ile yolla bana. Mutlaka bekliyorum. Vali amca. Onlar da bize yazmaya başladı. Her gün gözümüz yollarda, postacı bekler olduk. Zarfları heyecanla açıp okuyoruz. Ne mi istiyorlar? Hiçbir şey. Evet, maddi olarak hiçbir şey istemiyorlar. Sevgi istiyorlar. Samimi olanından biraz şefkat. Hatırlanmak istiyorlar zaman zaman. Empati diyorlar. Başka da bir istekleri yok. Belli ki hayat onları daha önce olgunlaştırmış. Ama biz biliyoruz. Onlar daha çocuk. Tıpkı bizim çocuklarımız gibi. Bizim çocuklarımız gibi ihtiyaçları var. Hatta aynılarından. Her zaman yanlarında olacağız. Kardeşlik hukukunu unutmadan paylaşarak büyüyeceğiz. Çünkü biz büyük bir aileyiz.